Ne sordular anne?
Hiç. Bir sürü saçmalık işte. Avukatın söylediği gibi konuştum. Öbür avukat geldi mi?
Geldi. Abimin yanına geçti. Anne, babamın bu kadına tanışıklığı nereden geliyor?
Babanın eski aşığı o. Hepiniz beni suçluyorsunuz ya. Babanıza da bir laf söyleyin hadi. Sorsanıza babanıza Ali'nin babası kimmiş?
Anne ne diyorsun sen?
Ne anladıysan onu.
Oğlunun içeriden çıkmaması için elimden ne geliyorsa onu yapacağım.
Buna çok üzülürüm. Niye biliyor musun? Çünkü Vedat içeride boşuna yatmış olacak. Senin de oğlunun da işini bitirmediği için boşuna hapis yatacak.
Meryem, ifade için bizi bekliyorlar. Gidelim.
Git Sami Bey. Git. Onunla git. Oğluna ne olacağı nasıl olsa umurunda bile değil senin.
Anne. Anne. Dur gel. Gel oturalım.
Ah.
Gel.
Ah.
İyi misin? Dur.
Neden ölmüyorum ben? Neden bu acıları yaşıyorum?
Dur ben sana bir su getireyim anne.
Oğlumun içeriden çıkmaması için elinden ne geliyorsa yapacakmış. Eğer ben de Naciye'ysem, ben de senin oğlunun o yataktan kalkmaması için elimden ne geliyorsa yapacağım.
Vedat oğlum. Vedat kurtaracağım seni. Merak etme, elimden ne geliyorsa yapacağım.
Naciye Hanım bir dakika. Nöbetçi mahkemeye çıkarılacak Vedat Bey ve büyük ihtimalle tutuklanacak.
Hayır, izin vermeyin buna.
Naciye Hanım, bunun önüne geçemeyiz.
Vedat! Vedat!
Sana telefonda söylediklerim var ya, senin de hesabını göreceğim ben.
Abi Allah aşkına yapma, yanlış biliyorsun. Ben bir şey söylemedim. Babam başka bir yerden öğrenmiş.
Neden söz ediyor Vedat?
Ali ile annesine tuzak kurdu ya. Onu babama söyledim diye beni tehdit ediyor.
Ne? Sen mi haber verdin? Yani bu ikisinin hayatta kalması senin yüzünden, öyle mi?
Ali'nin ölmesine izin mi verecektim? İstediği Begüm'ü alıp gitmekti.